Arkadaşlar az önce bir story attım. Kapının önüne böyle yıldızlı bir şey koydular. Durumu tam olarak ne olduğu belli olmadığı için bulaşıcı mı değil mi? Bir şey diyemediler. Şu an durumu uyuyor ama güzel olacak. Korkmayın, aklınız kalmasın, bilgilendireceğim.
Deniz nasıl? Arkadaşlar bizim de bir bilgimiz yok. Çünkü biz çıkamadık odaya. Yasakmış. Oğuzhan öyle söyledi. Hastanede misiniz? Evet, hastanedeyiz. Amaç hiç şey sormayın ne yaptı ne etti. Çünkü hiçbir şeyden haberimiz yok. Biz geldik, oturuyoruz burada kantinde. Oğuzhan'la konuştum. Mehmet mesajlaştı. Almıyorlarmış odaya. Diğer hastane bir yere gittiğinde bir şey yok mu? Ne demişti doktor ona ya?
Ya doktor demiş ki yani teşhis koymamış, tamam mı?
Ne dediydi?
Bu ilacı kullan geçer demiş.
Bir de gitti doktor iyi bir doktormuş yani.
İlacı kullanıyor.
Gitti doktor da iyi bir hastane ve güzel bir hastane.
Yani güzel bir hastane.
O doktor buna rağmen bir şey vermiş, ilaç mı vermiş?
İlaç vermiş, ilacı kullanmış. Bu ilaç da etki tepki yapmış. Vücuduna bulaşmış hastalık, vücuduna yayılmış. Yüzüne falan komple.
Şu anın tam olarak ne olduğunu, şu an bundan sonraki evresini bilmiyoruz. O evreyi biliyorduk da bu evreyi bilmiyoruz arkadaşlar. Hani birazcık da bildiklerimiz kendimize kalsın diye bir şeyler söylemiyoruz diye demeyin.
Anlatılan bu kadar.
Onu kafa atarım he. <laughs> Hastanede 3-4 gün kalacağını öğrenince geldik. 3-4 gün kalabilirmiş.